Bugün sizlerle birlikte tung tung sahur satın alıp satma oyunu oynuyoruz. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ben sizden önce biraz oynadım. Yani oyunun ne olduğunu biliyorum. Oy gel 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 gel.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bır bır patavini aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bunda çalmak da var arkadaşlar yani. Gel bır bır patavin. Oy oy gel ama iki yüz elli baş. O bir milyon. Yok, sende yok. İki, ver lan bunu.
Trippi troppi, troppa trippa.
<laughs> Kimse benim yerime gelemez. Birkaç tane çalalım arkadaşlar. Bedava mı?
Noobini Pizzanini.
Bu bir tane. Arkadaşlar paralıymış ya. Bak. Araba kız dönük ya burada. Uyu lan komşu. Bu hile. Gel lan buraya tuk tuk sahur. Dung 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 sahura.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar tung tung sahur aldık. Evet tung tung sahur. Selam abla. <laughs> Tung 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 sahura. Tung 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 sahur. Arkadaşlar çok güzel çalıyoruz. <laughs> Arkadaşlar arkamdan geliyor bu çocuk.
Bananina Bombardilo.
Uyu. <laughs> Beni dövmeye çalışıyormuş bir de.
Banina Bombardilo.
Evet. Ne haber? Oğlum ne vuruyorsun lan it?
İbrahim.
Neyse arkadaşlar. Oh oh oh. İyi para iyi para. Paraya doyacağız. Oğlum gel lan buraya. Uyu lan. Sen kimin eşyalarını çalıyorsun he? Seni gebertirim oğlum bak. Bum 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 sahura.
Oğlum bak kızdırma lan beni.
Peşin sabah namazını kılıp zor kuşum bir de. Ben sabah namazını geçti.
Sen de oraya koyar satarım ha.
Bize diyeceğim.
Ah şöyle git. Allah Allah. Benim şeylerimden ne istiyorsun Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? İyi para gelecek arkadaşlar. otuz bin T L olmamaz kaldı. Bır bır patabin. Tung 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 sahur. Oğlum. otuz yedi bin T L'miz oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bir tane daha tung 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 sahur alalım.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahura.
Kalk hiçbir yere koltuğa.
Tung tung sahur arkadaşlar. Tung tung sahur. Arkadaşlar çok zengin olacağım. <laughs> Çok zenginim be. Ah, kırk bin T L'm oldu bile. Tung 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 sahura. Arkadaşlar çok iyi para oluyor. <laughs> Arkadaşlar istesem bir daha çalabilirim yani birazdan. Onlar benimkileri çalıyorlar çünkü.
Tung tung sahur.
İçeri kimse giremez.
Tung tung.
Arkadaşlar e, siz bu bölümü beğendiniz mi? Beğendiyseniz yok. Yok. otuz bin Allah.
Bri bri picus vicus bombicus.
Tamam.
Paralarımın yarısını o götürdü lan. Arkadaşlar bakalım ne kadar. Engel olan çabuk. İçeri içeri girer bu kızlarımızla. Adamlar içeri girer çalar benim eşyalarımı. Alamıyorum neden? Tung tung iki yüz yirmi dört T L istiyor.
Hepsi burada.
Tun tun tun.
Sabur.
Dede diyor bakın.
Tun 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 sahur.
Adamın daha hiçbir şey yok.
Tun tun sahur dönüyor.
Ballerina cappuccina. dört bin değil bir. Hemen ölüyorum.
Gangster Futera.
Başka var mı? Oo, beş yüz T L havalıyım.
Arkadaşlar.
Oğlum nasıl lan hepsini doldurdun mu? Satarız o zaman birkaç yıl sıkıntı yok. Ben işe yaramazları satarız. Oğlum siz neden geldiğinizde? Bak kızdırma beni, kızdırırsın döverim oğlum.
Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Arkadaşlar çalmaya çalışıyorlar ya. Bu kadar insancı davranışlar olamaz. Ben bunlar için çok para harcadım hoca. Arkadaşlar bayağı iyi paramız oldu. Tamam. Güzel. Ballerina cappuccina arkadaşlar. Uyu.
İşte bu kadar arkadaşlar. Ben çalacağım dediğimi çalarım arkadaşlar. Çalacağım dediğimi çalarım arkadaşlar. Bir sürü param oldu arkadaşlar. Zenginim. Evet arkadaşlar. Tung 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 sahur. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lan ne vuruyorsun hala? Kapanışı yapacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.